Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak abone olabilirsiniz. Bugün sizlere fıstıklı köprü oyası, zincirli fıstıklı köprü oyasını anlatacağım. Biraz burası böyle karışık durdu. Ben iki tane yaptım sizlere anlatabilmek için modelini çıkardım. Ama anlatırken ben o karışıklığı sizlere hissettirmeyeceğim hanımlar. Şimdi 15 tane zincirimi çektim. İlk önce yazmamızın tığ battısını yapalım. İkinci sırada 15 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3 kutucuk atladım. 4. kutucuğa 15 zincirimi sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 zincirimi çektim. 1, 2, 3 kutucuk atladım. 4. kutucuğa 15 zincirimi sabitliyorum. Bu sıramız hep böyle gidiyor. Zincirleri çekip 3 kutucuk atlayıp 4. kutucukta 15 zincirimizi sabitleyerek zincir sayılarına takılı kalmayın. Kimimizin eli sıkı, kimimizin eli gevşek. Sizler ayarlarsınız. Şimdi ikinci sırasına geçelim. İkinci sırada arkadaşlar bakın buraya böyle ilk 15 zincirimizin ortasına batarak başladım ben. Sonra araya 14 zincir çektim. Tekrar buraya battım, fıstık yaptım. Şimdi 14 zincirimi çektim. Bu tam ortasına 14 zincirimi sıkıca böyle sabitliyorum. Bakın alttaki zincirimin tam ortalayıp sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çekiyorum. Parmağımın üzerine koyuyorum. Altından giriyorum, bir ilmek alıyorum, bir zincir çekiyorum. 2. Altından giriyorum, bir ilmek alıyorum. Aldığım ilmeğe bir zincir çekip topluyorum. 3. Altından giriyorum, bir ilmek alıp topluyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ben 13 tane ilmek topladım. Şimdi hepsini birden çekiyorum. Bakın. Hepsi birden tığımdan çektim ilmeğimden. Şimdi bunu buraya sıkıca sabitliyorum. Tekrar 14 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Diğer zincirime gidiyorum. Yine tam ortasına şöyle yapalım. Tam ortasına sıkıca sabitliyorum. Bakın.
Şimdi 8 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Elim üzerine koyuyorum. Altından giriyorum. Bakın bir ilmek alıyorum. İlmeğime bir zincir çekiyorum. 2. Altından giriyorum. Bir ilmek alıyorum. İlmeğime bir zincir çekiyorum. Fıstık oyası yapıyoruz. Toplam 13 tane topluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Bakın. Şimdi hepsini birden çekiyorum. Topluyorum. Şimdi buraya tekrar batıyorum. Burada bunu sıkılıyorum. İyice sıkılıyorum ve tekrar 14 zincir çekiyorum. 10, 11, 12, 13, 14. Buradaki zincirime gidiyorum. Tam ortalıyorum. Sıkıca bir zincir çekip batıyorum oraya. Sık iğne ile. Ve 8 zincir çekip aynı buradaki işlemin aynısını yapıyorum oraya da. Fıstık topluyorum aynı şekilde. İkinci sıramızda böyle. Evet hanımlar, köprü kısmına geldik. Bakın. Ne yapıyoruz? Şimdi bu 14 zincir pembe iki fıstık arası zincir çektik ya. Tam ortasından ikinci renk ipimi sabitledim. Şimdi iki zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2 kere de çıkıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Çıkmış olduğum bu yuvaya bakın. O yuvaya giriyorum. 1, 2 kere de kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Köprüsünü yapıyoruz. Başına bir kez doluyorum. Son çıktığım yuvaya giriyorum. 1, 2 kere de kapatıyorum. Bakın. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Şimdi sonuncu yaptığım yuvaya giriyorum. 1, 2 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yuvaya giriyorum. Sıkı sıkı çıkalım oraya hanımlar. Önce bir kez, sonra iki. İkişer ikişer alıyorum yani. 2, 4, 5 tane oldu. 8 köprü yeterli geliyor benim bunda. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Yuvaya girdim. 1, 2 kere de çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Yuvaya girdim. Son yuvama.
1, 2 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Son yuvama girip son köprümü yapıyorum. 2 kere de çıkıyorum. Şimdi bunu bakın buradaki zincirin, iki fıstık arasındaki zincirin tam ortasına sıkıca kapatıyorum. Gördünüz mü hanımlar? Şimdi tekrardan iki zincirle başlıyorum. İlk başlarken başına bir kez doluyorum. Tekrar aynı yere giriyorum. 1, 2 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum artık. Yapmış olduğum yuvaya giriyorum. 1, 2 kere de kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Son yaptığım yuvaya giriyorum. Burayı sıkı sıkı iki kez alın. 1, 2 kere. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Son köprümü yaptığım yuvaya giriyorum. 1, 2, 4 oldu. 3 zincir. Son yaptığım yere girelim. İkişer alıyoruz yani ilmekleri. 1, 2, 5 oldu. 1, 2, 3 zincir. Yuvaya girelim. 1, 2 kere de alalım. 1, 2, 3 yuvaya girelim. 1, 2, 1, 2, 3 yuvaya girelim. 1, 2 kere de alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 oldu yine. Şimdi buradaki iki pembenin ortasından bakın. Buradan sıkıca tam ipi ortalayıp kapatıyorum. İşte hanımlar, oyamızın yapım aşamaları böyle. Gerçekten güzel bir oya oluyor. Bunu bir de ütülenince daha güzel olacaktır eminim. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklenen bütün videolardan bildirim alarak haberdar olabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin.